Sizlerle uykucu galasına kimler ne giymiş onu konuşuyoruz. İlk olarak Elçin Hanım'la başlayalım. Bu arada çok beğendim kendisini. Hem korse hem de eldiven kullanmış. Bu ikisi birleştirince bana tam bir gotik havasını yaratmış kendisi. Gotik ve çok şık gözüküyor. Saçlarını açık bırakmasını çok beğendim. Kırmızı halı için oldukça zarif ve iddialı bir tercih yapmış. Çağatay Bey'i de çok beğendim. E, klasiklerden şaşmamış bir smokin tercih etmiş ve bu saçlarını da çok beğendim. Bu arada kendisi son günlerde en çok beğenilen ve en çok konuşulan oyuncumuz bence. Hak ediyor gibi de sanki. Açık mavi takıma gelirsek oldukça iddialı, görüyorsunuz gibi içlerinden hemen ayırt ediliyor. Bence bilinçli bir tercih gibi. Herkes çeşitli olsun diye bence açık maviyi tercih etti. Hem rahat hem de cool hem de şık gözüküyor. Yani bir stil sahibi gözüküyor kendisi. Bir tık yazlık kaçmış gibi düşünebiliriz aslında. Ama ben bu risk almasını sevdim. Sıra geldi Sümeyye Hanım'ın kombinine. Crop gömlek, yüksek bel pantolonla tam bir yetmişler. Ceketi görüyorsunuz ki son derece kışlık. Hava durumuna uygun çünkü dün aşırı bir yağmur vardı. Bana soracak olursanız kırmızı halı için oldukça casual bir görünüm yakalamış. Kırmızı rujla tabii ki de özgün ve e, yani kendine has bir görünümü var. Ama bir tık daha şık bir kombin isterdim. Bu arada ayakkabı ve çorap detayını sevdim. Ama işte bilmiyorum, çok casual geldi bana. Meraklısı için Sümeyye Hanım'ın kombininin detayları, reklam yok tabii ki de. Sıra geldi Bensu Soral'a. Yani benim diğer videolarımda biliyorsunuz ben maskülen ve feminen kombinleri çok severim, bu kombinasyonu. O asimetrik ceket ve uzun yapışan etek kombinini çok sevdim. Hiç değilse görmeye alışık olmadığımız bir şey denemiş ve riskli bir tercih olmasına göre çok iyi kaldırmış. Minimal aksesuar falan demişken oldukça sofistike gözüküyor fark ettiyseniz. Yani kombini tam bir Fashion Week kombini. Ben beğendim. Yani bir galaya yarışır bir kombin. Az öncekiyle kıyasla. Üstü ıslanmış yağmurdan dolayı. Bu kızın enerjisini çok seviyorum. Kombini tam yaşına uygun, genç, enerjik bir görünümü var. Cool girl havasında gerçekten kırmızı halıya da bir renk katmış. E, fakat acaba içine bir çorap mı giyseydi, külotlu çorap? Çünkü soğuk hava. Üşür diye düşündüm. Arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Kırmızı halıya montla çıkmıyoruz. Yani sanki yoldan geçiyormuşsunuz da uğruyormuşsunuz gibi bir hava yaratıyor. O da hoş değil yani. Sedef Hanım'a o yüzden ceketini çıkarmasını istiyorum. Elbiseyi görmek istiyorum. Kendisini de çok kapamış. Bilmiyorum, yoldan geçerken uğruyormuş, iş çıkışı uğruyormuş gibi bir havası var. Belki gerçekten de öyledir bu arada. Bilmiyorum ama bilemedim. Çizme yerine bir stiletto görsek çok daha şıklaşırdı kombin bence. En beğendiğim tabii ki de bu korsedeki detaylar oldu bu arada. Çok özenli gözüküyor ya. Oyuncular bu kadar özenirken keşke konuklar da özense.